Capella'da her proje bir amaç, her detayda bir anlam vardır. Ve bazı projeler yalnızca bugünü değil, yarını da şekillendirir. Eskişehir'in kalbinde yükselen Capella Referans işte tam da böyle bir proje. Burası yalnızca bir yaşam alanı değil, geleceğinize yapılan bir yatırımdır. yedi bloktan oluşan bu eşsiz yapı, yirmi dokuz iş yeri, yüz seksen yedi ofis ve yirmi dört özel konutla şehre yeni bir standart kazandırıyor. Capella Referans, iş ve yaşamın mükemmel uyumunu sunarak modern konut anlayışını yeniden tanımlıyor. Her detay hayatınıza anlam katmak için tasarlandı. Her metrekaresi modern yaşamın en ince detayları düşünülerek inşa edildi. Capella Referans size sadece bir ev değil, konfor sunuyor, yatırım sunuyor, huzur sunuyor ve en önemlisi yeni yaşamınıza referans oluyor. Capella Referans. Şimdi sıra sizde. Hayallerinize referans olun. Daha fazla bilgi için capella inşaat nokta com adresini ziyaret edin.